Ev sahibi ve kiracıları ilgilendiren çok önemli bir değişiklik yapıldı. yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunla yeni bir döneme girildi. Bu kanun kira sözleşmelerinin süresi, yenilenmesi, feshi, kira bedeli ve artış oranı gibi konularda önemli değişiklikler getirdi. Bu değişikliklerin amacı kiracı ve ev sahibi arasındaki ilişkiyi daha adil ve dengeli bir şekilde düzenlemek ve kira sözleşmelerinin kayıt altına alınmasını sağlıyor. Kiracı ve ev sahibi arasında daha kısa veya daha uzun süreli bir sözleşme yapılabilir. Ancak sözleşme süresinin bitiminden en az on beş gün önce kiracıya bildirimde bulunulmadıkça sözleşme aynı şartla bir yıl daha uzatılır. Bu durumda kiracının sözleşmeyi feshetme hakkı bulunmaktadır. Kiracının sözleşmeyi feshetmesi için sözleşmenin bitiminden en az on beş gün önce ev sahibine ihtarname göndermesi veya noter aracılığıyla bildirimde bulunması gerekmekte. Yeni dönemde kira bedeli ve artış oranı serbestçe belirlenebilir. Ancak kira bedelinin Türk lirası cinsinden belirlenmesi zorunlu. Kira bedelinin yabancı para birimi cinsinden belirlenmesi halinde Türk lirasına çevrilerek ödenir. Bu yeni düzenlemeler hem kiracıların hem de ev sahiplerinin haklarını korumaya amaçlamaktadır. Kiracılar için bu düzenlemeler daha fazla koruma ve güvence sağlar. Ev sahipleri içinse bu düzenlemeler kira gelirlerini daha öngörülebilir hale getirir ve potansiyel anlaşmazlıkları önlüyor.